Erdal abi. Sakinlerin hayvana bak. Abi. Abdü abi. Ne oluyor oğlum? Gel gel. Yok bir şey yok, tamam. Evet arkadaşlar. Kurbanımızı almaya geldik. Arife günüm bugün. Allah kısmet ederse aracı yükleyip götüreceğiz. Bu da o kadar gelir ya. Allah kabul etsin. Zaten kilo hesabı yapmadık. Ne oldu, yengen gönderecek mi? Bir de şu sağdan çekelim. Ne oluyor, ne oluyor?
Kısa tutun Samet. Kısa tut Samet. Siz de kısa tutun abi bana. İndirirken kısa tutun bak. İpe güvenip de.
Erdal abi. Sakinlerin hayvana bak. Abi. Abdü abi. Ne oluyor oğlum? Gel gel. Yok bir şey yok, tamam.
Hadi.
Ah maşallah.
Kısa bağlayın.
Bunlar
Gidiyor ya abi.
hayvanlar koptu gidiyor. Coştu coştu.
Daha yem vermedim.
Ya sen profesyonelsin ya.
Abi vallahi yapamam.
Benim mal da sulanacak ha dana.
Daha sulamadım.
Yok abi vallahi ben de mal sulayacağım. Onu şunu çıkardak da hemen.
Keşke dartsak dartan dartarız da mal sınırda babam bekliyor ya.
Baksana abi mal da birbirine girdi ya.
Yemiyor, senin yemi yiyorlar. Ustam, bak senin kardeşin yemi yiyorlar ha koyunlar. Siz şey yapıyor, çözüyorlar.
Ne oldu? Çoban parasını istiyor musun?
Verdim verdim. iki yüz elli verdim ya ben.
Maşallah maşallah maşallah.
Gidiyorlar diye hayvanlar hepsi.
Ama dört tane su var.
Var var. Rahat var.
Var var. Rahat.
İndirirken nasıl indireceğiz? Bu var ya bu.
Nerede indireceğiz?
Koptu bu koptu.
Üstünde nerede indireceğiz? İndireceğiz nasıl indireceğiz?
Yok. Yardım et Mehmet Ali. Mehmet Ali sen bunu al. Ha.
Kafana dikkat et kardeş. Kafaya dikkat et.
Yavaş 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 yavaş.
Çek abi çek. Kafana dikkat et.
Ne biçim karıştı ya?
Allah Allah.
Mehmet Ali.
Geleyim abi.
Karıştı ortalık.
Boşluğunu alayım sen dur.
Hemen dolaş şuraya.
Çekme abi onu çek.
Tamam.
Şuraya bağla şöyle.
Tamam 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 sakin tamam.
Mustafa.
Dur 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 bırak.
Yok yok orayı. Dur dur abi. Önce bağlayalım abi şurayı.
Nereye nereye?
Bağla abi oraya. Bağlıyoruz. Bağla bağla.
Aynen abi.
Korkma abi. Korkma.
Bismillahirrahmanirrahim.
Boynu uzatmasın Mustafa. Bırak Mustafa ağzını bırak. Ağzını. Bir anda yüzüne doğru vuruyor ha.
Dikkat.
Hı, bağla onu abi.
Adam kurbana fısıldayamadı.
Vallahi var ya helal olsun abi.
Tamam.
Yüzünü açalım mı? Açmayalım.
Dur şu içeri alalım ondan sonra. Garajı kapatalım. Ha?
Tamam tamam.
Bis.
Enişte şunu bağla bir yere. Enişte.
Bağlarım bağlarım. Alırım onu ben.
Tamam.
Olay bitmiştir.
Tamamdır.
Hadi görüşürüz.
Eyvallah, sağ olun.
Dur dur.
Abi hızlı ol. Fatih, ha sen git abi, yetişiriz sana.
Bunu çözmeye gerek var mı Mustafa ipi?
İp alalım mı? İpi.
Yok var ya arabada uzun ip var benim.
Tamam. İyi maşallah, iyi, fena değil. Güzel güzel. Güzel. Allah kabul etsin.
Enişte Allah kabul etsin.
Sağ ol. Cümlemize kene. Çö şeyi çözmeyelim ya kafayı. Tamam. Bak geldi.
Heyecanlandın mı?
Anne.
Tamam, çıkabilirsin kızım.
Sol yap biraz.
Uzak kaçmayacağım.
Ne yapıyorsun kızım? İneği mi seviyorsun?
Sana baktım.
Evet. Hadi gel artık ona iyi geceler diyelim.
İyi geceler. Onu biz keseceğiz mi? Ama büyük nasıl ola?
Ne yapacağız onu? Üzüldün mü?
Çözmeyeyim.
Ama kızım yapacak bir şey yok ki ya. Kurban bu. Dur yavaş yavaş gitme hemen. Sen korkmuyor musun? Aferin benim kızıma. Pislenmiş değil mi?